E, Bağımlılığı test etmede fayda var. Hani az önceki söylediğimiz gezinti gibi aslında başka bir soruyu böyle ekran başındaki e, seyircilerimize sormak istiyorum. Dışarı çıktık e, ve hangisini unuttuğumuzda kendimizi kötü hissederiz? Akıllı telefon mu, cüzdan mı? Cevapları duyamıyoruz. Keşke duyabilsek, değil mi?
Ben kendi cevabımı vereyim. Akıllı telefonumu unuttuğumda daha kötü hissederim. Çünkü artık cüzdanımı bile akıllı telefonum üzerinden kullanıyorum. Ödemelerimi akıllı telefon üzerinden yapıyorum.
E, mesela ikinci sorumuzda e, bir yere gittiğinizde hangisi sizin için daha önemli? E, ya da kötü hissettirir? E, şarjının azalması mı yoksa şarjınızın böyle tam dolu full olması mı?
Şarjımızın azalması. <laughs>
<laughs> Ya da bir yere gidiyoruz, e, priz arıyoruz değil mi? Önceden işte sahil tarafına bakan bir yerde hani restoranda yer ararken şimdi priz yanı neresi diye bir şeyle e, karşı karşıyayız. Buraya bir farkındalık ve projeksiyon gerekiyor kişisel olarak.
Hı hı.
Çocuklardan önce. E, eğitimlerde de ben hep böyle canlarını sıkıyorum öğretmenlerin ya da annelerin. E, çocuklara odaklıyız, çocukları konuşuyoruz ama biz olayın neresindeyiz? Bu kısımda aslında biraz kendi yolculuğumuz gibi bakabiliriz. Burada e, baştaki söylediğim işte bir şey dayatılıyor ve bir yolculuktayız. Buraya bir yol olarak bakabiliriz. Yani sonunu bilmiyoruz, neler gelecek bilmiyoruz ama e, öngörebildiğimiz şeyler var. Şimdi o e, yol metaforundan gidersek e, yolda sağlıklı ilerleyebilmek için tümsek ya da çukurları bilmek bizi ne sağlar? O yolda rahat seyahat etmemizi sağlayabilir. Dolayısıyla bağımlılığa dair böyle bir hazırlığımızın olması, hazırlıklı olmamız, bilinçlenmemiz ebeveyn olarak da, eğitimciler olarak da, bireysel olarak kendi kişisel yolculuğumuz olarak da. Çünkü çocuğumuz olmayabilir ama biz bağımlı mıyız mesela?
Hı hı.
Her şey bizde başlıyor ya.